Bütün krallık Lalilu Kalesi'nde gerçekleşen balo hakkındaki haberleri duymuş. Disney prensesleri böyle bir olayı asla kaçırmaz. Rapunzel'in odası çok sessiz. Prenses uyuyakalmış. Bugün çok uzun bir gün olacak. Ah, ah, günaydın. Nihayet balo günü geldi. Yapacak çok işim var. İlk önce saçımı düzeltmem gerekiyor. Fırçalayayım. Böyle daha iyi oldu. Rapunzel terliklerini giydi ve banyoya doğru gitti. Pascal, işte buradasın. Hadi sıcak suyla ve çiçeklerle banyo yapalım. Sabahları duş almayı çok seviyorum. Tüm gün iyi hissetmemi sağlıyor. Bu maskeler gözlerine parlaklık katacak. Silikondan iki parça keselim. Harika bir şekil oldu. Bunlar onun en sevdiği maskeler. Bir kutunun içine koyalım ve içlerine nemlendirici serumdan damlatalım. Ağzını kapatalım ve bitti. İki işi aynı anda yapacağım. Duş alıp maskelerimi takacağım. Kolay ve oldukça etkili. Bornoz yapmak için bir bebek eldiveni kullanalım. Sadece bir kez keselim. Rapunzel, artık giyinebilirsin. Balo yaptıktan sonra sıcak kalmak oldukça önemlidir. Yumuşak bornoz bütün nemi emdi. Prenses upuzun bir bukle yaptı ve çiçekle süsledi. Saçını yapma konusunda oldukça profesyonel. Rapunzel bir elbise aldı ve değişmeye gitti. Elbise için doğru bir tasarım seçmem gerekiyor. Hmm. Atölyeyi arayayım. Merhaba. Evet, balo için bir elbiseye ihtiyacım var. Bugün geliyorum. Patricia Luxi, Muhteşem Görünüş adlı atölyenin sahibi. Buradaki her şey en son model. Size her şeyi göstereceğim. Rahat bir değişme kabini, yumuşak bir koltuk, tasarımcı elbiseleri, markalı paketler ve en kaliteli kumaşlar. Ve işte Rapunzel. Merhaba, detayları konuşalım mı? Elbisenin nasıl olması gerektiğini konuştuktan sonra Rapunzel ve Patricia kumaşları ve detayları seçmeye gitti. Böyle bir şey ne dersiniz? Ve bu da işinize yarar. Muhteşem görünecek.
Hı hı.
Patricia ölçüleri alıyor. Sanırım böyle olacak. Büyük bir tül etek ve pullardan yapılma bir üstlük. Etek iki katlı olacak. Harika görünüyor. Elbiseyi parlak yapay elmaslarla süsleyelim.
Boynunda kurdeleden yapılmış gerdanlığımız ve bir adet taşımız var. Elmas yapımı bir bileziği de var. Oldukça parıltılı. Balo için muhteşem bir görünüş. Değişme kabinine git de gör. Rapunzel buna bayıldı. Bir makyaj sanatçısı görünüşü üzerinde çalışıyor. Selam. Ah, buna hangi makyajın yakışacağını biliyorum. Biraz bekleyin. Harika görünüyorsunuz. Elmacık kemiklerini simle süsleyelim. Çile benziyor. Küçük simler gözlerini ortaya çıkardı. Buyurun, prensese bir ayna getirin. Çok eşsiz oldu. Tabii ki de. İşinde iyi gerçekten. Küçük bir çantaya ihtiyacım var. Topa bir zincir asalım. Patricia bir kutu dolusu çiçek getirdi. Çantayı çiçeklerle ve kıyafetine yakışacak bir elmasla süsleyelim. Artık hazır. Rapunzel adeta bir peri gibi görünüyor. Emeğiniz için teşekkürler. İyi şanslar. Flynn Rider Rapunzel'i almaya gitti. Maximus da mutlu çiftimizi baloya götürdü. Cam bir kaseden banyo yapalım. Renkli keçelerin üstüne yosun çizelim. Mor, yeşil, mavi. Denizin altında bir sürü bitki bulabilirsiniz. Simli yapıştırıcı sürelim ve sim serpelim. Yosun parçalarıyla cam kaseyi kaplayalım. Ariel bu banyonun içinde ıslanmaya bayılacak. Banyonun tabanında bir sürü deniz kabuğu var. Küveti dolduralım ve köpükler çıkana kadar bekleyelim. Duş almayı seviyorum. Balıkçık, sen de burada yüz. Ariel, balo bugün olacak. Aa, unutmuşum. Yeterince vaktimiz var. Kuyruğumu ve ayaklarımı tek başıma değiştirebiliyor olmam harika bir şey. Deniz kızları da insanlar da köpük banyosu yapmayı seviyor. Eski bir diş fırçasının tutacağını keselim. Kenarları zımparalayalım. Biraz ip saralım ve bir halka bırakalım. Işıltılı bir deniz kabuğuyla süsleyelim. Harika bir banyo fırçası. İşte fırçan Ariel. Böylece tenin temiz ve pürüzsüz olacak. Metal bir teli çatala çevirelim. Cam boncukları dizelim ve alt kısmını spiral yapalım. Bu çatal tarağı en dağınık saçların bile üstesinden gelir. Balo yakında başlıyor. Duş aldım. Saçlarımı fırçaladım. Şimdi sadece saçlarımı mor taşlı iplerle süslemem gerekiyor. Saçım harika oldu değil mi? Ne giysem? Yeni bir elbiseye ihtiyacım var.
Vücudunu pullu bir kumaşa koyalım. Arkasını ve önünü keselim. Dar kıyafetimiz hazır. Ortasında koca bir delik olan bir daire dikelim. Eteğin kenarlarını pullardan yapılma yosunlarla süsleyelim. Bu tarza neden deniz kızı elbisesi dendiğine şaşırmamak gerek. Altı bir kuyruğa benziyor gerçekten. Elmaslar üstüne çok yakıştı. Ariel sahil kenarındaki en iyi atölyeden bir elbise sipariş etti. Ve harika bir iş çıkardılar. Muhteşem görünüyor. Denemem gerek. Balodaki herkes büyülenecek. Bir sabun şişesi çantaya dönüştürülebilir. Kenarları parlak lastikli bir kurdeleyle saklayalım. Kenarlarını boncuklarla ve parlak bir taşla süsleyelim. Alt tarafına yosun koyalım. Balık tüm bu parlak boncuklara bayılacak. Balık da geldi. Çok sevimli. Bırakalım da gelsin. Bir aksesuar zinciri ağır bir çantayı bile tutabilir. Ağır oldu çünkü bu ufaklık balık akvaryumu suyla dolu. Akıntı balıkları ve deniz kabuklarını dükkana getiriyor. Ursula'nın sergi salonunda son moda çantalar var. Ariel balo için bir şeyler bulmaya karar verdi. Bu harika. Bunu alacağım. Ariel denizaltını sahil kenarına park etti. Hadi çabuk. Baloya yetişelim. Prens Eric uzun bir süredir prensesini bekliyor. Ama Ariel tam zamanında yetişti. Balo başlıyor. Jasmine o kadar fazla uyudu ki zar zor uyanmayı başardı ve nihayet yatağından kalkabildi. Ah, doğru ya. Balo için hazırlanmam gerekiyor. Kilitli poşetten bir daire keselim. Daha büyük bir tül dairesi yapalım. Kenarlarını altın elmaslarla süsleyelim. Banyo bonesi yapmak için bu şekilde büzelim. Saçın güvende artık Jasmine. Prenses banyoya geldi. Burası çok sıcak. Saçlarımın nemden dolayı bozulmayacak olması güzel bir şey. Jasmine vücudunu hoş kokulu bir köpükle yıkıyor. Durulanmak için duşa girmesi gerekiyor. Prensesin saçı için endişelenmesine gerek yok artık. Bonesi saçını kuru tutacak. Duş aldım ama hala yapacak çok işim var. Makyaj çantasının her zaman yanında olması harika. Bütün işi bu fırçalar yapıyor. Pudra yüzümü çok güzel yaptı. Makyaj tamamlandı. Şimdi elbise yapmamız gerekiyor. Mavi bir kumaşla başlayalım. Bir daire keselim, katlayalım ve ortasına bir delik açalım. Üstünü deneyelim. Eteği simli bir yapıştırıcı ile süsleyelim. El yapımı süsler özel olarak tasarlandı. Eteğin ilk katını giydirelim. Ama bu daha hiçbir şey. Arkasında muhteşem bir saten tül var. Çapraz bir kumaş koyalım. Değişik bir tasarım olacak. Kumaşın üstüne simli süslemeler çizelim.
Simli bir pelerin elbiseyi gerçek bir sanat eserine çevirecek. Jasmine'in büyük taşlı pahalı aksesuarları var. Mücevher sanatçıları altın bir kurdeleden ve telden büyük bir altın bilezik tasarladı. Küçük yüzüklerle çok uyumlular. Prenses balodaki herkesin gözünü kamaştıracak. Elbisem nihayet burada. Ah, çok endişeliyim. İlk defa üzerimde deniyorum. Evet, tam oturdu. Aynam asla yalan söylemez. Jasmine safir aksesuarlarla görünüşünü tamamladı. Harika görünüyorum. Hazır olun, kraliçe geliyor. Bir at arabası çoktandır onu bekliyor. Jasmine vakit kaybetmeden koltuğa zıpladı. Atlar hareket etmeye başladı ve araba saraya doğru gitti. Umarım geç kalmamışımdır. Herkes çoktan gelmiştir. Tam zamanında geldiniz prenses. İşte balo. Bütün şehrin uzun zaman boyunca beklediği olay. Misafirlerle tanışalım. Flynn Rider ve Rapunzel. İkinci çiftimiz Prens Eric ve Ariel. Sıradaki çiftimiz Alaaddin ve Jasmine. Bütün çiftler harika görünüyor. Prenseslerin hazırlanmak için saatler harcadığına şüphe yok. Bırakalım da misafirlerimiz dans etsin ve eğlensin. Sarayın balo salonu kahkahalarla ve neşeli sohbetlerle dolu. Herkes dans ediyor ve balonun ne kadar harika olduğundan bahsediyor. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Disney prensesleri bile fikirlerimize bayıldı.